Kardeş kıskançlığı bebekliğe geri döndürüyor. altı yaşındaki çocuğun bebek gibi davrandığı konusuyla çok sık karşılaşabiliriz. Ailelerin çocuğa destek olması, onu bu açmazdan çıkarması çok önemli. Kardeş kıskançlığı ebeveynleri zor durumda bırakabilir. beş altı yaşlarında olan ilk çocuk aileye yeni bir bebeğin katılmasıyla onu kıskanıp kendisi de bebek gibi davranabiliyor ya da ilgi çekmek için hırçınlaşabiliyor. altı yaşındaki çocuğun bebek gibi davrandığı konusuyla çok sık karşılaşıyoruz. Büüyk kardeşin küçük kardeşe davranışlarını benzetmesi uzmanlara göre artışta. Yeni gelen kardeşi kıskandığı için ilgi çekmeye çalışması bunun ana nedeni. Bu durumda ilk çocuk ufak tefek kırılmalar yaşıyor. Ailelerin çocuğa destek olması, çocuğu bu açmazdan, çatışmadan çıkmasını sağlaması çok önemli. Bu çatışmalarla baş edilemediği noktalardaysa uzmanlardan yardım alınmalı. Yeni bebeğin doğduğu ilk gün çocuğunuzu karmaşada unutmayın. İlk çocuklar özellikle yeni bebeğin doğacağı gün unutulabiliyor. Bu dönemde bebek daha planlanırken abi ya da ablaya bir kardeş olabileceği ve kardeşin güzel yanları özendirilerek anlatılmalı. Gebeliğin ilerleyen süreçte yeni doğacak bebeğin eşyaları ve odası hazırlanırken ilk çocuğun görüşlerinin alınması, hazırlık süreçlerine dahil edilmesi çok önemli. Doğum anı da önemli. O gün ilk çocuğa hediye alınması ve hatta kardeşine vereceği hediyeyi de onunla birlikte seçilmesi önemli. Bunlar ilk çocuğun yalnız olmadığını hissettiren ve kardeşine karşı sempatik yaklaşmasını sağlayan şeylerdir. beş yaşındaki çocuğunuz kıskançlıktan tekrar bezlenebilir. beş yaşındaki bir çocuk tuvalet eğitimini iki yıl önce tamamlamış olsa da bir anda ilgi çekmek için ya da uyum bozukluğundan dolayı altına tuvaletini kaçırabilir. Tekrar bezlenmek isteyebilir ya da tekrar emmek isteyebilir. Bu örnekler uyum bozukluğunun şiddetine göre çok da değişebilir. Bu durumda uzman bir psikiyatriste danışmayı unutmayın. Toplumumuzdaki tabuların aksine psikiyatristler bilgileri gizli tutma ve kimseyle paylaşmama konusunda son derece dikkatlilerdir. Kanalımıza abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın.